Merhabalar millet. Bugün uykum var. Uykulu uykulu CS:GO oynayacağım. Bakalım bakalım neler yapacağız. Dur bakayım ya. Şurada iki adam vur abi. Oradan var ya, adam alsam burada zıplardım ya. Tabii böyle müzikçi arkadaşlar da var. Bana mı dedin canım? Ay. Çok hızlı çektim ama olmadı yani. Ayıkıyor musun? Ha? Düt. Ölmedi. Yani. FPS çok düşük. FPS yerlerde. Hadi şu ısınma bitsin de. İki oynayak ya. Adam eksik. We used to be, we used to be. Aa, sıkmadım herife. Aa. <laughs> Aa. Kesin şuradan adam gelecek derken. Adam ikisini de vurdu vallahi. Of, o herif bizi yiyecek oyunda ya. Çok fena. Nasıl de ne demek ya? Ne diyorsun ya? Ne diyorsun? Hiç güzel değil. Çok ayıp. Çok ayıp. La hadi bir şey satın alacağız şunun şurasında. AV. Oh boy. Bu herif çok büyük sıkıntılar çıkartacak bize. Çok büyük. Bir de klan olarak bu Allah kesin kaybettik ya. Kesin. Çok net. Çok net kaybettik yani. Öyle böyle değil. En net. Hadi bye. Pistol. Şimdi ben bakıyorum. Ben Junior olarak oynuyorum ama buna inanmayanlarınız olabilir. Bu yüzden ismini kanıtlamam gerekebilir. Gördüğünüz gibi.
Hey.
Sorry man. Just my mouse.
Okay.
<laughs> Artık inanmışsınızdır yani. 62 camura istiyorsanız öldüreyim. Aha bizi yiyorlar. Üste yazmasın sonra bıçak çekince. Benz Junior silahlı çatışmaya bıçakla girdi diye. İnsana hayır mı derler yani. Oho, hadi girsenize biraderim ya. Go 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 man.
Orada sanki vurdum ben onu ya. Ay. Adamın aklını çektiler yemin ediyorum gözümü ağzına. That's one man army dude. Yaşıyorum, yaşıyor. Allah kahretmesin be. Üf. Ben bu el silah almıyorum. Tamam mı? Almamakta da ısrarcıyım yani. Yani benim babam zengin, o yüzden silah alırım ama şu an almıyorum. Kapayın gençler. Go. İnsan bu dünyada... Allah kahretmesin, herif nasıl vurdu beni ya, Deagle'la iki attı. Millet oynamayı biliyor işte. Adamlar klan girdi. Ağlatıyorlar bizi. Benim son girdiğim maçtan sonra işte yok son kesin ya. Çıkın da bir görüşek. Beyler 2B haberiniz olsun yani. Okey. AWP King. Yani bana sokakta öyle derler. Tokatçı değil yani. AWP'ci. Allah kahretmesin seni. Faruk, Faruk, Faruk. İşte bir tane ıskalayınca gidiyorsun. Gidiyorsun. İnsan bu dünyaya zaten misafir gelir. Gelişimiz belli, gidişimiz belli değil. Değil mi? Hı? Şuradan teçhizattan şunu bir çekeyim ben. Bomba bende zaten.
Guys, rush B. Rush B, rush B. Don't stay here. Idiot!
Go away. 3, 3, go away.
Okay. Going B. Yeah, A, A. Sorry, sorry, sorry.
Ya ne şortu birader, saçmalıyorsun? Ha? Ne şortu? Ana neymiş bunlar ya? Bunlar Avrupalı diye kendilerini zeki zannediyorlar ama hiç de zeki değiller yani. Sonuçta bu işin de bir raconu. Allah, bizimkilerden biri burada güzel. Allah, orada sniper var. Orada sniper var. Oğlum hani shorttu? İyi, ben tek kalayım. İyi, böyle kafama yiyeyim. Oh. Oh yani. Hiç oynayamıyorum ya. Bir de video çekiyoruz, iyice FPS düştü. Sürünüyorum yani. İyi. Bak, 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 bak. Oğlum beni tav ettiniz lan. Alayınızı tararım bak burada. Şuna vurayım mı? Bak çaktırmadan. Kapıya sıkarmış gibi. Ready? Hop.
Sorry man. I was shooting on door. Sorry, sorry, sorry. Do not shoot. Do not shoot me. Do not.
<laughs> <laughs> Şimdi ben teröriste sıktığım için kahraman mı oldum yoksa takım arkadaşıma sıktığım için vatan haini mi oldum? Ben bu işe bir anlam veremedim. Ya çekil, ağzına vuracağım iki tane. Al. Hayır sen elinde senin şey var, dürbünlü tüfek var. İnsene aşağı, sen de sıksana oradan. Salak mısın bu kadar ya? Hadi bari bir tane şeref roundumuzu alalım ya. İşte bu yüzden kaybettim. Ben bu el silah almıyorum. Al. Hatta benim Glock'u da sen al. Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun lan? Sokayım mı bıçağı şimdi? Gel buraya. Neyse, içimden bir dürtü benim. Şimdi bu gerizekalı ölür, ben bunun silahını alırım. Öyle. Bu malçık kaybedeceğini bile bile oto AWP almış. Sığır. Ay. Öldürün lan. Beyler silah lazım, çok acil. Yo. Oha nasıl ölmez ya? Sıkıntı bende. Psycho neydi bu herifin adı? Psychobiliat. Psychobiliat, I'm sorry dude. I was just screwing at you. Screw mu deniyor lan? But the problem is on me. I'm sorry. Okay. Just keep playing. You're the best. I love you. <laughs> Ne yapıyor bu gerizekalı? Birader oynayacaksın mı?
Okay, do our best.
Ne yapıyorsun şu an? Ana millet trolleme. Ulan siz <laughs> trollemenin <laughs> babasını tanıyor. <laughs> AK-47.
Will you play?
Ben buna çok ağır tav oldum. Bir hikaye vardır, bilir misiniz? Eski Türk devletlerinde kahramanlığını kanıtlayan çocuklara isim verirlermiş. Kendini kanıtlayacak şeyler yapmaları lazımmış yani.
Ben de bundan yola çıkaraktan. Neyse ya, hareket etti. Hareket etmeseydi. Bunlar müzik falan açıyor. Ben de açayım mı? Bunu nasıl susturuyoruz ya? Dinletemiyorum ki. Bir. Yani. Ben bir daha çıkmam oraya. Let's cook yo. Sanki buradan biri gelecek. Sanki bir daha gelecek. Allah, ben öldüm. Ben öldüm. Ben öldüm. Oh, FPS yerlerde ping de var. Çok şükür Allah'ıma. Ya ben onu vurdum ya. Hep böyleyim. Hep. Helal lan, AWP'yi al, AWP'yi al. Sen adamsın. 2'ye 1'sin, alırsın bak. Harbi diyorum, alırsın. Rahat ol, alırsın. Birader 2'ye 1'sin. Sakın tırsma, alırsın, tamam mı? Yüreğim seninle. Vur onun ağzına, vur onun ağzına. Allah cezanı, geri zekalı. Misafir. Heh, size vereceğimi zannettiniz. Hadi bir daha trolle lan. Hadi. Ne olur. <laughs> Gel lan buraya. Ben bunu yapmayı sevdim. Ama bizim adam da buradaydı. Onu da mı vurmuşlar? Uf! Ben kimle daha demin bir çatıştım ya? Kora Cookies'leydi herhalde. German.
Yeter lan. Yeter oğlum. İnsanı kanser ettiniz. Yeter lan. Nerede o? Ben şunu kafasına bir değdiririm, kaçarım sonra. Şalulu. Allah. <laughs> Ay, yarım saatte ban yedim. <laughs> İşte bu. <laughs> Neyse ya. Kaybetmekten iyi galiba. Ben şu an kayıp mı etmiş sayıldım onu bilmiyorum ama. Olsun. Sonuçta teröriste sıktım. Yani şimdi mantık olarak ben şimdi bizim ülkeden düşünüyorum. Bir terörist bir teröriste sıksa o teröristin teröristliği bence azalır. O zaman benim de teröristliğim, oyundaki teröristliğim azalmış oldu. Böylece ismimi de hak ettiğimi düşünüyorum. Çünkü kahramanlığımı yaptım. Kaç defa anlattım oyun içinde eski Türk devletleri diye. Neyse. İnsanı kızdırıyorlar, böyle dayak yiyorlar ondan sonra. Yapacak hiçbir şey yok yani. Ben elimden geleni yaptım, gördünüz. 2'ye 10 mu ne oynuyordum. Yani karşı takıma 10 kill verdim, daha ne yapayım ya. <laughs> Neyse. <laughs> Hadi görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.